Tüm işlemler elektronik ortamda yapılıyor. E, tabii bu kapsamda elektronik ortamda işlemlerin yapılabilmesi için e, tüm personele e, bilgisayarlar dağıtılmış durumdadır. Şu an itibariyle yaklaşık yetmiş bin civarında iç kullanıcımız vardır. Hakim savcılarımız ve personelimiz dahil olmak üzere tüm personelimize bilgisayar dağıtılmış durumdadır. Elektronik imza dağıtılmış durumdadır. Yine hakim ve cumhuriyet savcılarımıza e, laptoplar dağıtılmakta ve bunlar belli e, sürelerle e, günün teknolojik koşullarına göre yenilenmekte, güncellenmektedir. Örneğin bu laptoplar sayesinde e, tabii bu slaytımızı birçok e, afiş veya broşürümüzde de kullanıyoruz. E, İnternete bağlanabildiğimiz herhangi bir yerden e, UYAP bilişim sistemine güvenli bağlantı yoluyla, V P N diyoruz, noktadan noktaya güvenli bağlantı yoluyla e, her yerden, internete bağlanabildiğimiz her yerden e, ulaşabiliriz. E, dolayısıyla hakim ve cumhuriyet savcılarımız yine e, işlemlerini adliyeye gelmeden de, e, örneğin e, akşam evine gittiğinde, çalışmak istediğinde, bir dosyayı incelemek istediğinde noktadan noktaya güvenli bağlantı sağlayarak UYAP bilişim sistemine erişmekte ve e, tüm işlemlerini buradan yapabilmekteler. Yine elektronik ortamda tüm birimlerimiz e, birbiriyle e, bağlantılı vaziyettedir. Elektronik ortamda yapılmaktadır tüm işlemler. E, Şey, normal fiziki yazışmayı şu anda tamamen kaldırmış durumdayız. E, ne vardır? Örneğin işte bakanlığın merkez veya taşra teşkilatından veya mahkemelerden e, harici bir birime, yani UYAP bilişim sistemi içerisine dahil olmayan veya entegre olmayan bir birime gidecek olan yazıları biz sadece e, ayrıyetten çıkartarak, e, çıktısını alarak fiziki olarak imzalıyoruz. Ama iç birimlerde yapılan yazışmaların tamamını elektronik ortamda yapıyoruz. Elektronik imza ile imzalıyoruz. Belli imza e, süreci içerisinde herkes önüne gelen evrağı elektronik ortamda, iş akışı içerisinde elektronik ortamda imzalıyor, elektronik imza ile ve elektronik ortamda tek bir tuşa bastığınızda e, tüm birimlere e, ulaşmış oluyor. Örneğin e, seksen bir ilin Cumhuriyet Başsavcılığına yazı göndereceksiniz. E, seksen bir ilin Cumhuriyet Başsavcılığını birim olarak seçiyorsunuz ve e, tek bir tuşla e, aynı anda saniyeler içerisinde aynı evrağı tüm başsavcılıkların ekranına gönderme şansınız olabiliyor. Bağlantı üzerinde biraz durmak istiyorum. Normal bağlantımızı UYAP sistem merkezimiz Ankara'da Şaşmaz diye tabir ettiğimiz mevkide İstanbul yolu üzerinde kapalı üç katlı bir binamız var. Tamamen ADALET BAKANLIĞI Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nın kullanımına tahsis edilmiş bir binadır. Bilişim sistemimiz de, sistem merkezimiz de bu binanın içerisindedir. Adliyelerle veya diğer birimlerle bağlantımızı genel anlamda Metro Ethernet karasal bağlantı yoluyla sağlamaktayız. Ancak bu da yeterli olmamakta tabii. Örneğin belediye geliyor, bir kepçe vurduğunda, bağlantıyı koparttığında tüm sistem çökmüş oluyor. Yani bağlantı tek bir kabloya bakıyor. Dolayısıyla bunu yedekleme adına üç G teknolojisini kullanıyoruz ve uydu teknolojisini kullanıyoruz. Bazı adliyelerimizde uydu teknolojisi var, bazı adliyelerimizde üç G teknolojisi var.
E, bu sistem sayesinde karasal bağlantıda herhangi bir problem yaşandığında e, anında bunu kullanıcıya hissettirmeden üç G'ye geçiyoruz veya e, uydu bağlantısına geçiyoruz ve kullanıcı bunu hissetmeden, karasal bağlantının koptuğunu hissetmeden e, diğer teknolojiler sayesinde çalışmalarına devam ediyor. Tabii ki e, sistem merkezleri tek bir yer olmaz. Mutlaka e, acil durum merkezi dediğimiz, e, A D M dediğimiz e, yedek sistem merkezleri de mevcuttur. Bizim de UYAP Bilişim Sistemi olarak yedek sistem merke-, merkezimiz e, yine Ankara'da Gölbaşı mevkiinde e, TürkSat'ın arazisi içerisinde e, bize bakanlığa tahsis edilmiş bir e, binanın içerisindedir yedek sistem merkezimiz. Bunun haricinde de tabii yine yedek sistem merkezine ek olarak yine e, farklı iki yerde de e, sistem merkezi yedekleri tutulmaktadır. E, yedek sistem merkezi e, acil durumlarda kullanılmaktadır. Ancak bilişim sisteminin tabii bu çok sık aralıklarla olması teknolojik anlamda mümkün değildir. Belli aralıklarla e, normal sistem merkezini kapatmaktayız ve e, tamamen e, kullanıcıların taleplerini yedek sistem merkezine, yani acil durum merkezine yönlendirmekte ve e, tamamen işlemleri acil durum merkezinden yapmaktayız. Senkronize bir şekilde sistem merkezi ile yedek sistem merkezimiz senkronize bir şekilde çalışmaktadır. Tabii elektronik ortamda işlemler yapılıyor. Bunun da çok detayına girmeden yine bütün e, güvenlik önlemlerimiz mevcuttur. İnternette I D S, N A T, I P S, e, firewall, güvenlik duvarımız vesaire, antivirüs sistemleri, checkpoint'imiz, her şey mevcuttur. Güvenli bir şekilde e, sistem e, çalışmaktadır. E, elektronik ortamda işlemler tamamen elektronik imza ile yapılmaktadır. Elektronik imza kanunu çıktı biliyoruz iki bin beş yılında. E, elektronik imza kanununda yer alan madde gereği elektronik imza ile imzalanan bir belge, ıslak imza ile imzalanan bir belge mahiyetinde, hüviyetindedir yasal anlamda. Dolayısıyla da biz de elektronik ortamda yaptığımız tüm işlemleri elektronik imza ile e, imzalamaktayız. Güvenli bir şekilde saklanmakta. E, şu anki slaytımıza baktığımızda e, Türk yargısı istatistiği olarak bizim sayılarla Türk yargısı olarak adlandırdığımız bir sayfamız var. Henüz bu e, dış kullanıcılara açılmadı. Sadece iç tarafta bunu görüntüleyebilmekteyiz. Bunu da e, şunun üzerinde durmak için veriyorum. Yani elektronik ortamda yapılan e, işlemlerin büyüklüğünü daha net anlayabilmemiz için. Örneğin bugün e, Cumhuriyet Başsavcılığına e, gelen soruşturma sayısı yirmi yedi, e, iki bin on iki yılında gelen soruşturma sayısı üç milyonun üzerinde. Halihazırda üç milyon üzerinde derdest e, soruşturma e, dosyası var. Ceza mahkemelerinde yine bir milyon üç yüz bin civarında, e, hukuk mahkemelerinde bir milyon yüz otuz dört bin civarında, idari yargıda yine yüz otuz yedi bin yüz kırk bin civarında derdest dosya var. Toplamına baktığımızda şu anda on dokuz milyon yedi yüz yetmiş bin şu anda Türk yargısında derdest dosya var. Tabii bu yekün olarak icralar büyük bir ağırlık tutmakta burada. on üç milyon üzerinde, on dört milyon civarında bir dosya gözükmekte.
E, bunların içerisinde nafaka alacakları vesaire ve benzeri şeyler de dahil olduğu için e, bu sayı biraz yüksek e, şu anda gözükmekte. E, bugün itibariyle gelen iş sayısına baktığımızda iki yüz dokuz olarak gözüküyor. Ancak bu gün içerisinde e, gelen iş sayısı, hafta içerisinde, gün içerisinde gelen iş sayısı Türk yargısına, tüm başsavcılıklar, ceza, hukuk mahkemeleri, e, icra daireleri ve idari yargı teşkilatı dahil olmak üzere altmış bin ila yetmiş bin civarında yeni dava açılmakta. Yani dava olarak adlandırıyoruz. altmış bin, yetmiş bin civarında e, ekstra, yani ek yeni dosya gelmekte. Yani her gün Türk yargısına. E, bu da sistemin büyüklüğünü görme adına belki e, sayılarda bir e, şey olabilir. Örneğin şu anda yüz otuz beş bin civarında yine e, bunu online takip edebiliyoruz. E, tutuklu ve hükümlü sayıları var. E, bu sayfa beş dakikada bir güncellenmekte. E, işlem yapıldığı anda UYAP bilişim sisteminde, mahkemelerde veya örneğin cezaevlerinde işlem yapıldığı anda, birisi tahliye olduğu anda buraya yansımakta. beş dakikada bir güncellenmektedir. Yine ileride bahsedeceğim kısa olarak UYAP S M S bilgi sistemimiz var ve e, avukatlara yönelik olarak avukat portalımız var burada takip ettiğimiz. Yine slaytımıza geri dönebiliriz. Tabii bu altmış, günlük altmış yetmiş bin arasındaki yeni iş olarak bunu değerlendirdiğimizde günlük evrak sayısına baktığımızda onu da vurgulayalım. üç buçuk milyon ila dört milyon arasında evrak günlük olarak işlem görmekte elektronik ortamda bu sistemde. Bilişim sisteminin gücünü sağlamış olduğu, diğer bilişim sistemiyle, sistemleriyle sağlamış olduğu entegrasyonlardan almaktadır. Bu entegrasyonlar sayesinde daha güçlü bir şekilde olmaktadır. Diğer bilişim sistemleriyle konuşabildiği nitelikte, konuşabildiği oranda, bilgi alışverişi sağlayabildiği oranda bilişim sistemi kendisine güç katmaktadır. Bu anlamda da UYAP yine başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Yani bölmüş olmayayım, bekleyenler var benim adım. Tekrar başarılar diliyorum.
Kusura bakmayın. Bu entegrasyonlar sayesinde de diğer bilişim sistemleriyle UYAP bilişim sisteminin konuşması, veri alışverişi sağlaması e, gündeme gelmektedir. E, bunlara baktığımızda örneğin bir e, sosyal güvenlik kurumuyla yine e, S G K verilerinin e, paylaşılmasına yönelik bir e, entegrasyonumuz var. Örneğin e, Türkiye Barolar Birliği ile bir entegrasyonumuz var. E, elektronik ortamda avukatlar tüm işlemlerini, duruşmaya girme haricinde neredeyse tüm işlemlerini yapabilmekteler. Örneğin bu entegrasyonlarımızdan sadece bunlar bazı e, örnekler. E, yirmi altı yirmi yedi civarında şu anda e, farklı bilişim sistemleriyle entegrasyonumuz bulunmaktadır. Yine bu entegrasyonların önemini e, daha iyi kavrayabilmek için e, araç tahkidat işlemlerinin ne şekilde yapıldığını kısaca bahsetmek istiyorum. E, daha önce e, araçların üzerinde bir herhangi bir haciz vesaire koyulacaksa e, mahkemeler tarafından e, yazı yazılmaktaydı Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. Bu da bir e, postada geçen belli bir süre vardı. Örneğin en iyi ihtimalle on beş gün içerisinde, iki hafta içerisinde ulaşmaktaydı. Bu yine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne geldiğinde yine kendi birimleri içerisinde geçen sürede aracın üzerine tahkidat koyulması işlemi neredeyse bir ayı bulmaktaydı. Tabii bu da e, Alacaklılar açısından bir dezavantaj. Neden? Daha önceden bilgisi olan bir borçlu aracını el değiştirebilir, elinden çıkartabilir veya satabilirdi. Bu anlamda Emniyet Genel Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz entegrasyon sayesinde şu anda saniyeler içerisinde araçların üzerine tahkidat koyulabilmekte, haciz, haciz işlemi yapılabilmekte. Bu da sayıya baktığımızda örneğin şu an itibariyle online kayıt koyma yedi milyon civarında. Bu sayılar birkaç ay öncesine ait. Online kayıt kaldırma işlemi de yine üç milyon civarında, yaklaşık on milyona yakın bir e, araç üzerine tahkidat koyma ve kaldırma işlemi gerçekleştirilmiş ve elektronik ortamda gerçekleştirilmiş. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bize gelen e, bilgi dahilinde e, daha önce e, burada çalışan yaklaşık iki bin beş yüz ila üç bin arasında görev yapan polis memurunun e, bu entegrasyon sayesinde online elektronik ortamda tüm işlemler yapıldığı için başka birimlere kaydığı e, bilgisi bize gelmiştir. Yine e, karar destek sistemleri mevcuttur. E, UYAP bilişim sistemi içerisinde. Bu da kullanıcıların e, hata yapmasını engelleyen, e, kullanımını kolaylaştıran sistemlerdir. Örnek olarak e, slaytta gözüken örneğin eskiden ne oluyordu? Bir kişi sistemde UYAP bilişim sistemi elektronik ortamda işlemler yapılmadan önce belki arama veya tutuklama kararı olabilir bir kişinin hakkında ama hemen yan mahkemeye gelerek adliyede ifade verebilir veya herhangi bir işlem yapabiliyordu ve bu da tespit edilemiyordu maalesef. Şu anda elektronik ortamda yapıldığı için işlemler herhangi bir kişinin T C kimlik numarasını sisteme girdiğiniz anda bu kişinin yakalama bilgisi var mı, tutuklama bilgisi var mı veya bu kişi cezaevinde mi veya bu kişi aranıyor mu, her türlü bilgiyi bu karar destek sistemleri sayesinde, uyarılar sayesinde kullanıcıya yansıtmaktayız. Bu anlamda Emniyet Genel Müdürlüğü ile de bu senkron bir şekilde çalışmakta. Tabii UYAP'ın iç kullanıcılarından ziyade dış kullanıcılarına baktığımızda bizim UYAP portallar olarak isimlendirdiğimiz online elektronik ortamda işlemlerin internet üzerinden yapıldığı web servislerimiz var. Burada vatandaşlara yönelik olarak vatandaş portal bilgi sistemimiz var. Yine burada vatandaşlar elektronik imzası varsa elektronik imza, yok ise T C kimlik numarası ve nüfus cüzdan seri sıra numarasını girerek bu sistemde davalarını takip edebilmekte, dosyaların aşamalarını görebilmekteler. E, tabii elektronik imza var ise eğer dosyanın elektronik imza sayesinde biz e, o kişinin olduğunu, güvenliğini net bir şekilde doğruladığımız için elektronik imza ile giriş yapılmış ise bizim portallarımıza dosyanın içerisindeki tüm işlemleri görebiliyor giren kişi. Ee, örneğin e, fiziken adliyeye gittiğinde dosyanın içerisinde hangi evrakları görüyor ise sistemde üretilen evraklar var. Haricen gelen evraklar da taranarak sisteme dahil edildiği için e, bir nevi fiziki dosyayı elektronik ortamda ulaşmış oluyor adliyeye gitmeden vatandaşlarımız. Yine kurumlara yönelik olarak kurum portal bilgi sistemimiz var. E, bu da tamamen e, dosyalarının e, elektronik ortamda online olarak takip edilmesine yönelik. Kurum tarafı olduğu davaları elektronik ortamda bu sistem sayesinde takip edebilmekte.
Yine avukatlarımız da e, avukat portal bilgi sistemini kullanarak duruşmaya girme haricinde neredeyse tüm işlemlerini yapabilmekteler. Buradan online dava açabilmekteler, icra takibi başlatabilmekteler, e, tüm e, gider avansı veya harç masraflarını mahkemelere buradan elektronik ortamda gönderebilmekteler. S M S bilgi sistemimiz var ve yüz on sekiz rehberlik hizmetleri numaraları ismini verdiğimiz yine bir bilgi sistemimiz var. Ve yine biz detaylı olarak bir sonraki sunumda arkadaşımız detayını anlatacak, online olarak çalışmasını anlatacak. Bilirkişi portal bilgi sistemimiz var. E, mobil hizmetlere baktığımızda S M S bilgi sistemini biz Nisan iki bin sekiz yılı Nisan ayından itibaren e, faaliyete geçirmiş durumdayız. Yani bu anlamda e, Adalet Bakanlığı öncü diyebilirim diğer bakanlıklar içerisinde, diğer sistemler içerisinde. E, S M S bilgi sistemi sayesinde bu sisteme abone olan kişi tarafı olduğu, yargı biriminde tarafı olduğu dosyalara ilişkin olarak bilgilerini daha kendisine tebligat yapılmadan önce öğrenme şansını yakalayabilmekte. Yani elektronik ortamda mahkemede veya savcılıkta veya icra dairesinde bir işlem yapıldığında ve yetkili kişi tarafından bu işlem onaylandığı anda, tabii ki onaylanmamış e, bilgileri, o evraklar ve bilgileri göndermiyoruz. Onaylandığı anda kişi e, bundan haberdar olmakta. Tabii buna ilişkin olarak yine işte yakalama bilgisini, tutuklama bilgisini mutlaka S M S yoluyla göndermiyoruz. Yani bu anlamda e, mevzuat, yasal mevzuat neyse, e, yasal mevzuat e, çerçevesinde e, sahip olması gereken bilgileri e, biz ortak e, mobillerle toplantılarımızı yapıyoruz bu ekranlara bakan arkadaşlarımızla. Yasal mevzuat çerçevesinde bilgilerimizi gönderiyoruz. Mobil arananlar bilgi sistemimiz var, M A P S adını verdiğimiz. E, bütün kolluk birimlerine e, gerekli e, cep telefonları, bu uygulamanın çalıştığı cep telefonları dağıtılmış durumda. E, G B T vardı eskiden biliyorsunuz, o tarihe karışmak üzere şu anda. E, M A P S sayesinde kolluk birimleri bir kişi hakkında yakalama bilgisi var mı, tutuklama bilgisi var mı, arama bilgisi var mı veya herhangi bir e, kolluk biriminin yapacağı bir işlem var mı bir kişi hakkında, onu e, cep telefonunun çektiği herhangi bir yerden, herhangi bir e, mevkiden